Bak gençlerin hiçbiri hemen hemen Mesnevi bilmez. Yani Mevlevilik hakkında da bilgileri yok. Mevlana Celaleddin Rumi'nin de hakkında bilgileri yok. Hülagü'nün yaptığı katliamdan da haberleri yok. Hülagü'nün gasp, cinayet ve hırsızlıkla elde ettiği paraları Celaleddin Rumi'ye verdiğinden de haberleri yok. Anadolu'da tek tarikat haline getirmek için diğer tarikatların ezildiği ve Mevlana Celaleddin'e oluk oluk para akıtıldığından da haberleri yok. Ama kahramanlık damarıyla kendince onu bir manevi lideri savunma gibi görüyorlar. Hakikaten incelememişler anlaşılıyor. Yani yüzeysel bakmışlar. Felaketin boyutu çok büyük. Öyle bir şey müsaade etmiyor. Bir kere Darwinist felsefenin zeminini oluşturuyor Mevlevilik. Darwinist materyalist felsefenin. Helalleri haram yapmanın kapısı sonuna kadar açılmış ve cinsi sapıklık sürekli işleniyor. Bunlara müsaade etmeyiz. İngiliz derin devletinin bu kadar iştahlı olmasını şimdi anlıyoruz. İngiliz derin devleti de bilinen bir şey değil. Yani ben şimdi kitap hazırlıyorum, kitap yayınlansın baksınlar. Hayretler içinde kalacaklar. Belgelerle, fotoğraflarla anlatıyorum. Çok acayip bir durum var yani. Mevleviliği de yedeklerini almışlar. Türk diye bir şey kabul etmiyor adamlar. Türk milleti diye bir şey kabul etmiyor. El mi yaman, bey mi yaman demişler. Bey hepsinden yaman demişler. Bakacağız. Ellerinden ne geliyorsa ardına koymasınlar. Biz de gereğini yapacağız. Yani abuk subuk konuşmalarını durduracağız. İnşallah. Abi, bak hep defalarca söyledim. Belki Mevlana diye birisi hiç yok. Veyahut var. Adamcağız hakikaten bir kitap yazdı. Mesnevi diye. O kaybedildi o kitap. Onun yerine sapıklıklarla dolu, Türk düşmanlığı, kadın düşmanlığıyla dolu, abuk subuk izahlar olan açıklamalar da yapmış olabilirler. Yani belki adamın hiç haberi yok yani. Bu da mümkün. Ben mevcut yazılara bakarım. Resmi arşiv. Devlet kütüphanesinden alıyoruz. Var bu açıklamalar. Biz bunu kabul etmeyiz. Benim milletim mazlum millet. İyi niyetliler, merhametliler. Kürkün şahaneymiş. Neyse hadi bakalım. Evet evet.
Anadolu'daki halkım benim çok mazlum. Her yerde çok mazlumlar. Benim dedem gidip Mevlevi'yi araştırmaz. İngilizlerin devletinden anlamaz. Bunlar bizim vazifemiz. Eğer yanlarına korsam bana Adnan demesinler. Yani inşallah. Evelallah. Şems 60 yaşında. Şems'in özelliği Hülagü'nün katliamlarına katılmış. Kayseri'yi yerle bir etti Hülagü. Ne kadar çocuk, kadın varsa hepsini şehit etti. Paralarını, altınlarını falan topladı. O topladığı altınların, paraların büyük kısmını Mevlana'ya verdi. Mevlana'yı zengin etti. Ya bu para kullanılır mı kardeşim? Cinayet ve gaspla elde edilmiş. Bütün tarihi kaynaklarda biliniyor. Hepsinde aynı şekilde yazıyor. Hayır, belki yalan, belki doğru bilmiyorum. Ben tarihi kaynağa göre söylüyorum. Darwinizmi, evrimi ballandıra ballandıra anlatıyorlar. Darwinizmi, evrimi ballandıra ballandıra anlatıyorlar. Bir kere, iki kere, 10 kere değil. Yani Darwin'den daha fazla kapsamlı Darwin'i anlatıyor. Evrimi anlatıyor. Ya böyle bir evrimcilik görülmemiş. Ya Adem Havva yarattı, o bahsetmiyor. Adem tek kelime ağzına almıyor Adem'le Havva'yı. Maddeydik işte, ot olduk, ottuk, hayvan olduk, hayvandık, insan olduk. Yani sürekli evrimin üstünde duruyor. Kadınlara demediğini bırakmıyor. Türklere demediğini bırakmıyor. Aynı ya Darwin'in birebir kopyası. İngilizler de çılgınlar gibi buna düşkün. Pakistan'dan oradan buradan işte bu Et Hüseyinleri falan toplamışlar. İnsanoğlu diyor, önce diyor cansız varlıklarda gözüktü. Ya kardeşim ne konuşuyorsun sen? Hazreti Adem ölü müydü? Nasıl cansız varlıkta gözüktü? Sonra cansız varlıklardan bitkilere geçti. Hazreti Adem bitki miydi? Yıllarca o fidanlardan bir fidan gibi yaşadı. Çok farklı cansız halinden habersiz. Bitki halden hayvani haline geçince. Bu bir hakarettir bu. Bitki halinden hiçbir şey hatırlamadı. Bitkiler aleminde duyduğu meyilden başka. Yine biliyoruz ki ulu yaratıcı, ulu yaratıcı. Ya Allah desene. İnsanoğlunu hayvan vaziyetinden insan vaziyetine çıkarttı. Ya kardeşim Hazreti Adem'i Allah en mükemmel şekilde yarattım diyor Allah. Ahseni takvim. Sen ne diyorsun? Taş toprak gibiydi diyorsun. Maddeydi.
Sonra hayvan oldu diyorsun. Hayvan oldu, sonra insan oldu. Allah doğrudan insan olarak yarattım diyor. Sen Darwin'den aynısını söylüyorsun. Materyalist'te aynısını söylüyorsun. Mikail Bayram Anadolu'da İslam algısının oluşumunda Celaleddin Rumi. Afaki anlatıyor. Mevlana'nın oğlu Sultan Veled anlatıyor. Sultan Veled diyor, bir defasında hücremde oturuyorum, dostlarımdan birisi geldi. Hazreti Mevlana bu Mesnevi'ye niye Kur'an demiş? Bu fıkıhçılar buna itiraz ediyorlar. Biz de savunmuyoruz. Keşke Mevlana Mesnevi'ye Kur'an demeseydi diyor. Babam diyor Mevlana içerideydi, duydu söylediklerini ve dedi ki, ey eşek niye Kur'an değil? Ey köpek niye Mesnevi Kur'an değil? Ey anası işte o diyor. Niye Kur'an değil? Bizim Mesnevimiz Kur'an'dan da yücedir dedi ve gitti. Bunu Mevlana'nın oğlu Sultan Veled anlatıyor. Yanlış da olabilir ama bu eserleri resmi olarak basıp dağıtıyorlar. Afaki Konya'da Mevlana'nın oğlu Sultan Veled ile görüşmüş. Daha sonra onun oğlu Arif Çelebi'nin talebesi olmuş. Bak, onun oğlu Arif Çelebi'nin talebesi olmuş. En önemli kitabı Mevlana ve Mevlevi tarikatı hakkında en geniş bilgileri bulunduran Farsça olarak yazılmış Menakıbül Arifin. Burada anlatıyor bu konuyu. Mevlana'nın oğlunun anlattıklarını almış kitaba. Yani nereden baksan bir patlak. Hayır, ayrıca ben bilmiyorum. Bak defalarca söylüyorum, Mevlana diyeyim, belki bir adam hakikaten yaşadı. Kendi halinde garibanın tekiydi. Bunlar sonradan bu hale getirmiş de olabilirler. Bilmiyorum. Ama Diyanet'in resmi satış yerlerinde, Diyanet'e ait kütüphanelerde yazanlar dehşet verici. Yani konu bu. Ben adam hakkında bir ileri geri bir şey demiyorum. Bilmiyorum adamı. Rumilikten neyi kastettiğinizi anlıyorum diyor. Rumilikten kastettiğimiz Mevlana'nın kitaplarını okuyan, oradaki görüşü kabul eden adam. Rumi diye ona derler. Başka benim bilmediğim bir anlamı varsa o ayrı mesele. Yani Mevlana'nın bütün kitaplarını okuyup ona göre amel eden, o kafada olan, oradaki ahlak anlayışını kabul eden insan. Rumi budur. Ama bilinçaltında senin başka bir şeyler varsa o seni ilgilendirir. Benim kastettiğim Rumi bu. Kardeşim, iyi niyetle Rumi olanları ben tenzih ediyorum. İyi niyetli Mevlevi adam bilmiyordur. İslam'a, Kur'an'a faydalı insan diye Rumi olur. Ben ona yahut Mevlevi olur. Ona benim hiçbir sözüm yok. Ben bunca hataya, Kur'an'a zıtlığa rağmen ben kabul ediyorum diyorsa ben o adamı kabul etmem. O anlamda söylüyorum.
Yoksa beni ilgilendirmez adam kimin Rumi olur, kimin Nakşi olur, kimin Kadiri olur. Hepsine sözümüz olmaz. Hiçbir sözümüz olmaz. Yani iyi niyetle adam Mevlevi ise ben ona hiçbir şey demem. Yani Kur'an'ı, İslam'ı savunun anlamda, Kur'an'dan, İslam'dan taviz vermeyen anlamda Mevlevi ise tamam. Ama Kur'an'ı, İslam'ı yok edecek, İslam'ın hükümlerini yok edecek anlamda Mevlevilik mantığıyla bana yaklaşırsa ben onu kabul etmem. Benim kastettiğim bu. Yoksa iyi niyetle Mevlevi olan milyonlarca insan var. Ben onları tenzih ediyorum. Ama bir diyor mesela helali haram yapıyor, haramı helal ediyor. Olsun diyor, kabul ediyorum ben diyor. Bu olmaz işte. Ben bunu kastediyorum. Yoksa Mevlevilik eşittir Kur'an diyor da adam buna göre hareket ediyorsa ben ona saygım olur. Ben ona ne diyeceğim? Rumilikten neyi kastettiğinizi anlıyorum diyor. Rumilikten kastettiğimiz Mevlana'nın kitaplarını okuyan, oradaki görüşü kabul eden adam. Rumi diyen ona derler. Başka benim bilmediğim bir anlamı varsa o ayrı mesele. Yani Mevlana'nın bütün kitaplarını okuyup ona göre amel eden, o kafada olan, oradaki ahlak anlayışını kabul eden insan. Rumi budur. Ama bilinçaltında senin başka bir şeyler varsa o seni ilgilendirir. Benim kastettiğim Rumi bu. Kardeşim iyi niyetle Rumi olanları ben tenzih ediyorum. İyi niyetli Mevlevi adam bilmiyordur. İslam'a, Kur'an'a faydalı insan diye Rumi olur. Ben ona yahut Mevlevi olur. Ona benim hiçbir sözüm yok. Ben bunca hataya, Kur'an'a zıtlığa rağmen ben kabul ediyorum diyorsa ben o adamı kabul etmem. O anlamda söylüyorum. Yoksa beni ilgilendirmez adam kimin Rumi olur, kimin Nakşi olur, kimin Kadiri olur. Hepsine sözümüz olmaz. Hiçbir sözümüz olmaz. Yani iyi niyetle adam Mevlevi ise ben ona hiçbir şey demem. Yani Kur'an'ı, İslam'ı savunun anlamda, Kur'an'dan, İslam'dan taviz vermeyen anlamda Mevlevi ise tamam. Ama Kur'an'ı, İslam'ı yok edecek, İslam'ın hükümlerini yok edecek anlamda Mevlevilik mantığıyla bana yaklaşırsa ben onu kabul etmem. Benim kastettiğim bu. Yoksa iyi niyetle Mevlevi olan milyonlarca insan var. Ben onları tenzih ediyorum. Ama bir diyor mesela helali haram yapıyor, haramı helal ediyor. Olsun diyor, kabul ediyorum ben diyor. Bu olmaz işte. Ben bunu kastediyorum. Yoksa Mevlevilik eşittir Kur'an diyor da adam buna göre hareket ediyorsa ben ona saygım olur. Ben ona ne diyeceğim? Bak diyor ki Mevlana Hayatı ve Eserleri sayfa 200'de. Zevk veren her şey şu aşağılık kişileri bir delil edip dadanmasınlar diye nehyedile gelmiştir. Yani aşağılık kişilere nehyedilmiştir. Yani haramlar, Kur'an'daki haramlar aşağılık kişiler içindir diyor. Yoksa şarap, işte her şey diyor, haslara helaldir diyor. Aşağılık kişilere haram olur diyor. Aşağılık kişilere haram. Bak şarap, çenk, güzel sevmek ve sema haslara helaldir. Aşağılık kişilere ise haramdır diyor. Bir de şarap.
Mevlana'ya bir gün fakihler şarap helal mi yoksa haram mı diye soruyorlar. Maksatları Şems-i Tebrizi'ye laf söylemektir. Mevlana bunun üzerine içse ne çıkar? Bir fıçı şarabı denize dökseler denizi bozmaz. Böyle tuzlu denize düşen her şey tuz hükmüne girer. Bu denizin suyuyla abdest almak, onu içmek caizdir. Fakat küçücük havuzu şüphesiz bir damla şarap pisletir. Böylece tuzlu denize düşen her şey tuz hükmüne girer. Eğer Şems-i Tebrizi şarap içiyorsa ona her şey mubahtır. İçsin diyor. Çünkü o deniz gibidir diyor. Çünkü Mevlevi ya, içer, helal diyor. Eğer bunu senin gibi bir kahpenin kardeşi yaparsa ona arpa ekmeği bile haramdır diyor. Bak adamın garibana söylediği hakarete bak. Usluba bak, ekmeği de haram ediyor. Bak helalle haram ediyor. Bak helal olan bir şeyi haram ediyor. Menakıbül Arif'in Eflaki 2. cilt sayfa 72. Kadir Arslan, değerlendirmelerin dayanaklarını tek tek kamuoyuna açıklamak durumundasınız. Mevlana Celaleddin Hicri 7. asrın müceddididir. Kardeşim şimdi bize sunulan bir Mevlana var. Kur'an'a tam uyan, İslam'a uyan adam. Sen onu müceddit de yap, evliya da yap, alim de yap, kabul. Ama bir de bana sapkın bir adamdan bahsediyorsunuz siz. Yani ne diyor kitabı için? Kur'an-ı Kerim yerine yine aynı şekilde Mesnevi Kerim diyor. Ve yüce olduğunu, ona ancak meleklerin dokunabileceğini söylüyor. Allah katından indirme olduğunu söylüyor. Ve vahiy olduğunu, Allah'tan doğrudan vahiy aldığını söylüyor. Peygamberimizin dolaylı Cebrail yoluyla aldığını ve bunun silinip gideceğini söylüyor. Ama Allah'tan doğrudan alınan vahyin devamlı olacağını, Mesnevi'nin de Allah'tan doğrudan alınmış vahiy olduğunu söylüyor. Kadınları yani olabilecek en şiddetli şekilde aşağılıyor. Türk milletini en şiddetli şekilde aşağılıyor. Azılı katil 2 milyon Müslümanı şehit eden bir deccalın en yakın adamı oluyor. Ona hizmetkar oluyor. Ondan oluk oluk para alıyor adam. Kendi oğlu karşı buna. Şems'le evlendiriyor bir kızcağızı. Şems kızı öldürüyor. Cinayet işliyor. Yani bunlar normal olaylar değil. Bu hikayeler, bu anlatımlar eğer doğruysa bu felaket. Yanlışsa da bunu kim yazdı yanlış olarak onu araştırmak lazım. Dayanaklarını tek tek kamuoyuna açıklamak durumundasın diyor. Günlerden beri açıklıyorum. Sen neredesin? Günlerden beri titizlikle sayfa numaralarını, hangi bab, hangi sayfa, hangi numara, ayrıca kitapların orijinal fotokopilerini de gösteriyorum.
O kitabın kütüphanedeki halini göstertir misin? Bu balıklara yem vermediler mi bugün? Hepsi tepeye çıkmış bunun. Çok şekerli.
Gösterebiliriz. Kapak fotoğrafı.
Yaklaştır.
Şark İslam Klasikleri Mesnevi 1 Mevlana.
Yaklaştır, yazılar okunsun, tek tek bölüm bölüm göster.
Milli Eğitim Gençlik ve Spor Bakanlığı Yayınları 770 Şark İslam Klasikleri. Kitabın adı Mesnevi. Yayın kodu yazdığı gibi. Baskı yılı 1988. Baskı adedi 20.000. Milli Eğitim Basım Evi.
Mesela bak, Mevlana Celaleddin Abdülkadir Gölpınarlı İnkılap Kitabevi İstanbul 1985 4. basım sayfa 196'dan. Mevlana bir işin yapılmasını emreder. Şeyh Muhammed Hadim İnşallah Allah dilerse deyince Mevlana bağırır. A aptal, ya söyleyen kim? Ben söylüyorum diyor. Niye inşallah diyorsun diyor. Yani Allah söylüyor zaten diyor. Sen buna doğru dersen dinden çıkarsın. İngilizler Mevlevi tarikatıyla İngiltere'nin İstanbul işgali sırasında tanışıyorlar. Oo diyor, tam aradığımız ya diyorlar ya, mükemmelmiş diyorlar. John Bennett Mevlevi tekkesinin toplantılarına katılıyor. Mevlevi Müslümanları kontrol altında tutmak için kullanılabilir olarak görüp bunu İngiliz derin devletine bildiriyor. John Bennett İngiltere'ye döndüğünde orada Mevlevi tekkesi açıyor ve Avrupa'daki Müslüman arasında Mevlevi süratle yaymaya başlıyorlar. Ama tabii kendilerine göre bir Mevlevilik çıkarıyorlar. Biz bilmiyoruz yani gerçek Mevlevilik nasıldır. CIA'in düşünce kuruluşu Rand Corporation hazırladığı raporda Sufiliğin yani Mevleviliğin yayılması, teşvik edilmeli, popüler hale getirilmesi gerekir diyor CIA raporunda. CIA'in bu raporundan sonra Birleşmiş Milletler Kültür Örgütü UNESCO 2007'yi Dünya Mevlana Yılı ilan etti. Alman filozof Hegel eserlerinde, kitaplarında özellikle zıtlık felsefesini anlatırken, bu çelişki yani diyalektik felsefeyi anlatırken Mevlana'dan etkilendiğini söylüyor. Yani herkes oraya bir gönderme yapıyor Mevlana'ya.
İngilizler Mevlevi tarikatıyla İngiltere'nin İstanbul işgali sırasında tanışıyorlar. Oo diyor, tam aradığımız ya diyorlar ya, mükemmelmiş diyorlar. John Bennett Mevlevi tekkesinin toplantılarına katılıyor. Mevlevi Müslümanları kontrol altında tutmak için kullanılabilir olarak görüp bunu İngiliz derin devletine bildiriyor. John Bennett İngiltere'ye döndüğünde orada Mevlevi tekkesi açıyor ve Avrupa'daki Müslüman arasında Mevlevi süratle yaymaya başlıyorlar. Ama tabii kendilerine göre bir Mevlevilik çıkarıyorlar. Biz bilmiyoruz yani gerçek Mevlevilik nasıldır. CIA'in düşünce kuruluşu Rand Corporation hazırladığı raporda Sufiliğin yani Mevleviliğin yayılması, teşvik edilmeli, popüler hale getirilmesi gerekir diyor CIA raporunda. CIA'in bu raporundan sonra Birleşmiş Milletler Kültür Örgütü UNESCO 2007'yi Dünya Mevlana Yılı ilan etti. Alman filozof Hegel eserlerinde, kitaplarında özellikle zıtlık felsefesini anlatırken, bu çelişki yani diyalektik felsefeyi anlatırken Mevlana'dan etkilendiğini söylüyor. Yani herkes oraya bir gönderme yapıyor Mevlana'ya.